Buruk sitemim, buruk sitemim, sitemim, sitemim. Bu ne? Bu ne uğraştır? Bu nasıl savaştır be? Delirdikçe delirdim. Yolum, yolum Fars Fizan'a düştü deyip gitseydin, inan, inan gelirdim. Deseydin ki o cüssenle başındır, senden oysa istediğim, hiç beklemezdim. Göz kırpmadan seve seve, seve seve verirdim. Seve seve verirdim, verirdim. Buruk sitemim. Bir tutam, bir tutam gülle bir tutam karanfil kaptım. Alıp getirdim. Ölesiye bir sevdaydı o beklentim. Onu da, onu da sende yitirdim. Ben zorla istemeye istemeye şu sineme, şu sineme pes dedirttim. Bu ne hal, bu ne hal, bu nasıl hazandır? Ben bu işi çoktan bitirdim. Çoktan bitirdim, bitirdim. Buruk sitemim, sitemim. Bu ne tufan, bu ne tufan, bu nasıl buhran? Onu yalnız ancak ben bilirim. Bir kez kovsan dahi bin defa gelirim. Katmerlidir yüreğim. Hep kavuşmak, hep seninle bulunmak. İnan benim ümidim, inadım inat. İnce cılızdır fakat ama, ama asla bükülmez bileğim. Bükülmez bileğim, bileğim. Buruk sitemim. Bu ne ant, bu ne ant, bu nasıl söz? Böyle değildi ki benim yeminim. Bunu yapmamalı, böyle olmamalıydı. O sevdalım, sevenim. Şayet, şayet seni kahkahaya boğup mutlu edecekse ak kefenim. Say ki, say ki hiç söylenmedim, tek söz etmedim, bir şey demedim, demedim, demedim.
Buruk sitemim, sitemim. Bu ne külfet, bu ne külfet, bu nasıl cürettir? Şu başıma bela mısın sen benim? Bugün bir dünüm olsun, sakın ola ağzından duyulmasın ismim. Varsın, varsın sevdanın koynunda saklı kalsın, o olanca geçmiş mazim. Seni tanımak, seni tanımak ne çok zormuş be gülüm. Bak, bak boşunaymış sitemim. Boşuna, boşu boşuna, boşunaymış sitemim, sitemim. Buruk sitemim, içimi, içimi yakıp kavurandır o benim. O bendeki, o bendeki buruk sitemim, buruk sitemim, buruk sitemim, buruk sitemim.